Herkese selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Her video açılışında böyle bir heyecan sarıyor içimde. Kafamın içerisinde biraz obsesif bir yapım var. İşte tekrar tekrar söyleyeceklerimi geçiriyorum. Umarım da içimdeki o dolu olan bilgiyi, deneyimi sizlere aktarabiliyorumdur. Bugünkü videomuzun konusu yine çok ilginizi çekecek bir şey. Yiyerek kilo verilir mi? Hemen basitçe cevabını verelim, video kapansın istiyorsunuz değil mi? Aslında evet, zaten yiyerek kilo vermemiz gerekiyor. Ama ne yiyeceğimiz, ne zaman yiyeceğimiz, ne kadar yiyeceğimizden çok daha önemli. Aslında hem kendimin hem de danışanlarımın kilo yönetim yolculuğunda nasıl beslendiklerini size gösterdiğim Instagram hikayelerimi mutlaka takip edin. Şimdi eğer ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsak ismim Ayla Ketre Sertkaya. Aslen bir psikoterapist, fonksiyonel tıp koçu ve beyinsiz diyet olmaz savunucusuyum. Her şey aslında babamın vefatıyla başladı. Eve kapanmam, 6 ay içerisinde 130 kiloya çıkmam. Daha önce görmediyseniz kendime geldiğim zamandaki resmim böyleydi. Ve tekrar bunu kontrol altına almaya çalışırken girdiğim bütün diyet denemeleri, işte pahalı acı veren ve hiçbir sonuç elde ettirmeyen estetik işlemler ya da işte sporlar, onlar bunlar, yani bunun için başlı başına bir video çekeceğim. Birçok yöntemi denedim ama hiçbirinden arzu ettiğim sonuçları elde edemedim. Bunun en önemli nedeni de aslında bilincimin, beynimin işin içine dahil olmamasından kaynaklanıyordu. Ve çok önemli bir inancım vardır ki aklını ikna edersen, duygularını ikna edersen aslında bedenin zaten sana katılacaktır. Bu girmek istediğin kilo yönetim yolculuğuna katılacaktır. Kilo verme kelimesini çok kullanmak istemiyorum ama aslında hepimizin bakış açısı da biliyorum ki kilo verme. Daha çok da aslında anlamamız, kavramamız gereken şey kilomuzu yönetim altına almak. Bunu hatta bir videomda borç ilişkisi şeklinde anlatmıştım. Ama gelin bugünkü videonun konusunu atlamadan hemen işe koyulalım. Yiyerek kilo verilir mi? Evet, aslında yiyerek kilo verilir. Hemen önce size biyolojik olarak açıklayayım, sonra da psikolojik olarak ya da önce psikolojik olarak açıklayayım. Şimdi biz anne karnında biliyorsunuz ki hani karnımızdan bir kordon bağı ile annemizden besleniyorduk. Dünyaya geldik ve aslında beslenme kesildiği için kan şekerimiz düştü. Bütün hadise biliyor musunuz şu kan şekerinin oyunundan kaynaklanıyor. Kanda 3 tane şey var: yağ, şeker ve basınç. Ve şeker aslında, yani kandaki şeker bizim Nasıl bir psikolojiye ya da nasıl bir biyolojiye sahip olacağımızı belirleyen önemli etkenlerden bir tanesi. Kan şekerimiz düşünce biz o anda çığlığı basıyoruz. Ağzımıza bir şey veriliyor ve aslında o andan itibaren ağız fonksiyonları bizim beynimizle ve bedenimizle arasında bir köprü kuruyor ve hayattasın, sakin ol, rahatla mesajını veriyor. Yani yemek bizim en önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Su gibi, oksijen gibi yemek bizim en önemli ihtiyaçlarımız. Şu anda benim sizinle konuşabilmem, sizin beni dinleyebilmeniz, efendim işte benim bir tehlikeye karşı tetikte olabilmem, zihnimdekileri organize edip size anlatabilmem. Yani günlük bütün faaliyetlerimi sürdürebilmek için benim enerjiye ihtiyacım var. Ve bu enerji de vücudun yapısı gereğince proteinlerden, proteinin ateşleyicisi karbonhidratlardan, yağlardan, liflerden, mikro besinler dediğimiz vitamin, mineral ve eser elementlerden oluşması gerekiyor. Vücudun hepsine ihtiyacı var. Yani ben sadece protein yiyeyim olmaz. Ben karbonhidratı çok seviyorum yiyeyim olmaz. Aa, sakın karbonhidrat tüketmeyin olmaz. Yağdan fakir beslenirsen olmaz. Yani bu bir orkestra gibi aslında ve bu orkestrada sadece tek bir enstrüman olduğunda bu bir orkestra olmadığı gibi tam böyle arzu ettiğimiz o aslında senfoniyi de oluşturmaz. Böyle iyi bir senfoni için bazen bir dinlersiniz ya böyle çok arkadan bir böyle minik bir tını, işte o mikro besinler, vitaminler, mineraller. Ama o küçücük parça vitaminler ve mineraller aslında yediğimiz proteinlerin, karbonhidratların, işte liflerin, yağların vücutta sentezlenebilmesi, kullanılabilmesi için de o küçücük parçalar çok büyük işler görüyorlar. Bu anlamda sevgili dostlar kesinlikle yememiz gerekiyor tabii ki. Ama ne kadar yemeliyiz, ne sıklıkta yemeliyiz, ne zaman yemeliyiz? İşte bu kısım kişiden kişiye farklılıklar gösterebiliyor. Hiçbir doğru herkes için doğru olamaz. Aralıklı oruç muhteşem. Kime göre? Hangi sağlık düzeyindeki insan için? Hangi psikolojik düzeydeki insan için? Ne tip ilaçlar kullanıyor ki bu insan bunu uygulayabilsin? Ya da keto off, efsane. Herkes bir keto, keto, keto. Tamam da kime göre? Ya da ne bileyim işte Karatay, Dukan, yani popüler olarak duyduğumuz her şey herkes için değil. Ama şurada da bir gerçek var ki beslenmenin hangi sistem olursa olsun asla reddedemeyeceği önemli şeylerden bir tanesi protein kaynaklarıdır.
Ve günlük beslenmemizde proteine mutlaka ağırlık vermeliyiz, yer vermeliyiz. Ama bu da şu demek değildir ki protein çok önemliymiş ve 80 kilosunuz. Ortalamada işte kadınlarda 0,8 gram kilo başına bir protein alınması söyleniyor. Erkeklerde de 1-1,2. Tabii yaptığınız aktivite düzeyine, çalıştığınız işe göre değişiklik gösterecektir. Harcadığınız enerjiye göre de değişiklik gösterecektir. O proteini ne kadarını kullandığınıza göre de. Ama ortalama işte 80 kilo birisinin 80 gram protein alacağını, bunun biraz aşağısı olabilir, olacağını düşündüğümüzde bizim günlük beslenmemizin içerisinde proteine büyükçe bir yer vermemiz gerekiyor. Ve tabii ki bu proteinlerin vücutta bir talaş oluşturmaması için de ya da karaciğere ekstra büyük olmaması için de hem eğer kullanmayacaksak fazladan almayacağız, hem de kullanıyor olduğumuz aşamada liflere bir miktarda karbonhidrata ihtiyacımız var. Karbonhidratlar konusu da işte basit karbonhidratlar, kompleks karbonhidratlar diye birbirinden ayrılırlar. Neyin aslında vücuttan içeriye girdiğinde nasıl bir etki yaptığını önümüzdeki günlerde anlatıyor olacağım sizlere. Ve yine aslında konu nereye geliyor? Bir beslenme bilinci oluşturmamız gerekiyor. Yani kara düzen önümüze ne gelirse, ne denk gelirse değil. Ben eskiden kolay ulaşılabilir ve beni de aslında o an için çok mutlu eden basit karbonhidrat ağırlıkla besleniyordum. Ne demek basit karbonhidrat? Börek, poğaça, sıkma, tost, efendim işte gözleme, simit, ekmek, anlatabiliyor muyum? Hani neydi? İşe giderken hemen yolumun üstünde pastane vardı. Pastaneden işte birkaç dilim su böreği, gelen danışanlarım da tüketebilsinler diye, bir de ne kadar şirinim değil mi? Onları da zehirliyorum kendimle beraber. İşte taze çıkmış o simitlerden, bu simitlerden, poğaçalardan, sakallı poğaçalardan, iki de gözleme, iki de sıkma, iki de şundan, iki de bundan böyle kocaman bir paket yapardım. Böyle biberli ekmek pofuduk pofuduk. Kolay ulaşılabilir. Kolay yani, oradan geçerken alıyorsun. O an yediğimde çok kısa bir süre içerisinde kan şekerimi yukarıya çıkardığı için çok mutluyum, çok tatminim. Ama bir yaklaşık bir saat sonra, 2 saat sonra bir böyle yorgunluk çökmeye başlıyor. Tekrar bir kan şekerim düşüyor. Tekrar acıkıyorum. Tekrar bir parça daha yiyorum. Tekrar bir parça daha. Ve sürekli olarak aslında beni yeme eylemin içerisinde tuttuğu için bu bende hem aşırı kiloya, hem kilo verememeye, hem yağ hücrelerimi parçalayamama, hem yağ dokumu küçültememeye, hem de beraberinde aslında kronik yorgunluklara sebep oluyor. Şimdi işin beslenme matematiği kısmını bir kenara koyacak olursak biraz da size psikolojiden bahsetmek istiyorum.
Beslenme ve psikoloji arasında çok büyük bir bağlantı var. Örneğin bende hipoglisemi vardı. Ve unutmayın ki aslında metabolik hastalıklar geçmiyor. Sadece kontrol altında tutabiliyorsunuz. Eğer yeniden kendinize iyi bakmazsanız o arkada kenarda bekleyen metabolik hastalık yeniden uyanıyor. Vücutta sadece bir tane metabolik yapıyı bozduğumuzda aslında domino taşı etkisini görebiliyoruz. Hipoglisemiden söz ediyordum. Eğer birine beddua edeceksem Allah seni hipoglisemi etsin deyip bırakmak en isabetli beddua olacaktır. Çünkü gerçekten insanın kişiliğini bozuyor. Hipoglisemi atağına girdiğimde, yani şekerim hızlıca düştüğünde kabalaşıyordum, saygısızlaşıyordum, edepsizleşiyordum, sağa sola çatıyorum, ağzıma ne geldiği belli değil, ne söylediğim belli değil, masanın üstünü devirebiliyorum. Bir böyle acayip öfke geliyor. Peki bunu yaratan şey ne? İşte yetersiz, dengesiz, gereksiz, fazla, eksik, yanlış, hatalı beslenme. Çok uzun saatler seanslar nedeniyle aç kalacağım için ihtiyacımdan fazla bir şekilde şeker yüklemesi yapıyordum. Şeker demek sadece sofrada kullandığınız beyaz şeker değil, un da aslında şeker dönüşümüdür. Unlu mamulleri sabah gömüyordum. Uzunca saatler seanslara gir çık gir çık gir çık, danışanlar arka arkaya geldiği için yemek yemiyordum. Kan şekerim düşüyordu, duruyordum, düşüyordu, duruyordum, kahveyle bastırıyordum. Ve artık kan şekerim ölüm sinyali vermeye başladığı andan itibaren beynim normal ve sağlıklı düşünce biçiminden çıkıyordu. İşte bu noktada aslında hepimizin yaşamını idame ettirebilmesi için yeterli ve dengeli beslenmeyi öğrenmesi gerekiyor. Girmemiz gereken yol ve yolculuğun kesinlikle aç kalma diyetiyle sürdürülebilir olması ne güvenli ne konforlu. Eğer hayatınızda benim gibi çok şişman bir döneminiz olduysa çevrenizde herkesin ortak söylediği bir şey var. Boğazını kıs, boğazını kes, yemek yeme. Şimdi bir arabaya siz benzin koymadığınızda, arabanız tüplü ise benzin olmadığında tüp devreye girerek bir miktar daha sizi götürür. Ama tüp de bittiğinde artık o arabayı hareket ettirecek bir enerji kaynağı olmadığında hareket etmesi mümkün değil. Ve bu nedenle şişmanlara en çok çevreden gelen bilmiş profesör yaklaşımı yeme, yemeği azalt, boğazını kıs, boğazını kes. Normal yaşam fonksiyonlarımızı sürdürebilmemiz için yememiz gerekeni de yemediğimizde bu sefer aslında ortaya başka psikolojik bozukluklar veya biyolojik sorunlar ortaya çıkar. Size birkaç resim göstermek istiyorum. Böyle arka arkaya resimler yan tarafımda geçerken ben konuşmaya devam edeyim. Bu resimlerde gördüğünüz gibi benim hayatımın çok büyük bir bölümü hep yemekle geçti. Hem bir taraftan Diyet yapma fikri, kilo vermem lazım, kilo vermem lazım, kilo vermem lazım, kilo vermem lazım fikri, hem de diğer taraftan sürekli olarak işte tatile çıktık yiyoruz, pazar buluştuk yiyoruz, mutlu cumartesi hareketi yiyoruz, mutlu çarşamba yiyoruz, bayram yiyoruz, yılbaşı yiyoruz. Sürekli olarak bir yeme faaliyetim var. Ve yediklerime de dikkatlice bakarsanız patates, makarna, bulgur, pirinç, çoğunlukla da karbonhidrat ağırlıklı. Çünkü onlar beni mutlu ve tatmin ediyorlar. Oysa tek başına bu gıdalar, bunları yediğimde elde edeceğim sonuçlar da böyle oluyor. Diyet fikrinden beni en tiksindiren, korkutan şeyi söyleyeyim size. Hemen kafamda bir resim oluşuyor. Böyle hani mazlum, mağdur, bir kenarda kurban, herkes yiyor, ben bakıyorum falan. Ki zaten aslında 130 kiloluk bir vücudu benim kabakla beslemem, kabakla doyurmam mümkün değil. Ya da bir damak tadı mevzusu var ki o damak tadını kaybettiğim anda psikolojik olarak da aslında dibe çöküyorum. Daha önceki bir videomda söylediğim gibi ekmek benim için çok önemli bir yerdeyken ekmeği tamamen şık diye kesmek bende bir taraftan kan şekeri döngüsü yaratırken diğer taraftan da psikolojik olarak şiddet eğilimli oluyordum. Yani demem o ki sevgili dostlar, kilo verme sürecinde çok önemli bir detay. Eğer sen, ben hep öyle söylerim, hayatın boyunca mesela der ki danışan, işte sizce brokoli yemeli miyim? Brokoliyi yediğinde bundan keyif alıyorsan ve hayatın boyunca sürdürebileceksen yiyebilirsin. Ama yedin ve keyif almadın. Sırf faydalı diye brokoli yemek zorunda değilsin. Bu avokado için de geçerli, lahana için de geçerli, tavuk için de geçerli, her şey için geçerli. Yaptığınız kilo yönetim yöntemi ne ise bunun sadece bir süre için değil, hayatınız boyunca sürdürülebilir olması gerekir. Benim diyetlerdeki başarısız olmamın önemli sebeplerinden bir tanesi de hem sevimsiz, tatsız, kendi yaşam alışkanlıklarımın çok dışında bir beslenme stilinin önerilmesi, hem de aslında işte mesela öğlen 100 gram antrikot yanında işte buğulanmış bilmem ne falan. Benim iş hayatımda her zaman böyle önüme onu getirecek. Belki de o zaman kendime bunu değer de görmüyordum. Bir de ben öyle antrikot sevmiyorum. Böyle kuzu olacak, yağlı olacak falandı. Bu nedenle güzel dostlarım, eğer bir kilo verme sürecine gireceksek kesinlikle ama kesinlikle yiyerek kilo vermemiz gerekiyor. Hatta sağlam yiyerek kilo vermemiz gerekiyor. 130 kiloluk bir vücudu büyük bir evin salonu gibi düşünün. Büyük bir evin salonunu Siz 9 BTU klimayla ısıtamazsınız, soğutamazsınız. O klima, o büyük salonu ısıtmaya ve soğutmaya çalışırken o küçücük canıyla bir zaman sonra klima hasar vermeye, bozulmaya, çalışmamaya, yanmaya başlar. İşte bedeninizin yapısına uygun bir şekilde bir beslenme oluşturmalı, ihtiyaçları kadar ve sizin kendi yaşam alışkanlıklarınıza, bulunduğunuz coğrafyaya, iş hayatınıza, gelir düzeyinize göre bir tablo oluşturmalı ve bunu hayatınız boyunca da sürdürmelisiniz. Zaten hayatınız boyunca sürdürdüğünüzde bu bir geçici diyet eylemi olmaktan çıkar. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de yemek yediğinizde kendinizi suçlu hissetmeyi bırakmalısınız. En önemli insani ihtiyaçlarımızdan birisidir yemek yemek. Ve herkesin yemeğe yüklediği anlam farklıdır. Bu nedenle de eğer kilo vermek istiyorsanız kesinlikle yemelisiniz. Ama unutmayın ki ağzınızdan içeriye soktuğunuz gıdalar sizin tabancanız olmasın. Çok sevdiğim bir kitabın içinde yazan bir parça der ki, insanlar çatala ya da kaşığa daldırdıklarıyla aslında her gün tabutlarına bir çivi çakarlar. Ne zaman ne yemeniz gerektiğini öğrenmelisiniz. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Instagram'dan takip etmeyi, Telegram kanalıma kaydolmayı ve sizin için hazırladığım hediyeyi aşağıdaki linkten almayı unutmayın. Bir başka değerli içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.